Bugün insanın en eski hikayelerinden birine iniyoruz. Bir çocuğun annesine duyduğu sevgi, babasıyla arasındaki rekabet ve Freud'un bu duyguları uygarlığın temeline yerleştiren, dünyayı sarsan teorisi Oidipus Kompleksi. Kahvenizi aldıysanız, arkanıza yaslandıysanız, abone ol tuşuna basıp videoyu beğendiyseniz hazırsınız demektir. Faltmış kanalında insanın karanlık tarafını anlamaya devam ediyoruz. Sigmund Freud 1856'da küçük bir Moravya kasabasında dünyaya geldi. Tıp eğitimi aldı ama zihnin sınırları onu bedenden daha çok büyülüyordu. İnsanların davranışlarını açıklayamayan tıp anlayışına karşı Freud'un merakı giderek başka bir yöne kaydı. İnsanın iç dünyasına. Viyana'daki kliniklerde histeri hastalarıyla çalışırken şunu fark etti. Bedenin değil, ruhun konuşmaya ihtiyacı vardı. Ve bu konuşma çoğu zaman bastırılmış arzuların diliydi. Freud bu görünmeyen dünyayı bilinç dışı olarak adlandırdı. Artık bilimin yeni bir yönü vardı. İnsan ruhunun karanlık tarafı. Freud mitolojiye meraklıydı. Ona göre efsaneler toplumların ortak bilinç dışının aynasıydı. Sofokles'in Oidipus Rex tragedyasında bir adam, "Babamı öldürüp annemle evleneceğim" kehanetinden kaçmak ister. Ama bu kaderi onu adım adım bu sona götürür. Gerçeği öğrendiğinde ise gözlerini oyar. Freud için bu hikaye insanın bilinç dışındaki en derin çatışmayı simgeliyordu. Bir çocuk annesine sevgi, babasına rekabet hisseder. Bu duygular bastırıldığında kimliğimiz ve vicdanımız şekillenir. Oidipus trajedisi aslında hepimizin içinde biraz da olsa yaşanır. 1900 yılında Freud en ünlü eserlerinden birini yayımladı. Rüya Yorumları. Bu kitapta rüyaların gizli anlamlarının bilinç dışı arzuları açığa çıkardığını savunuyordu. Bir bölümde ise yepyeni ve sarsıcı bir fikir ortaya atmıştı. Her çocuk annesine karşı cinsel bir eğilim, babasına karşı bir rekabet duygusu taşır. Freud bu durumu Oidipus kompleksi olarak adlandırdı. Ona göre bu evreyi sağlıklı biçimde atlatamayan birey ilerleyen yıllarda nevroz ve takıntılarla baş etmek zorunda kalabilirdi. Bu fikir dönemin muhafazakar Avrupa toplumunda şok etkisi yarattı. Aileyi kutsal sayan bir çağda Freud'un bir çocuğun anneye duyduğu arzudan bahsetmesi alay konusu oldu. Gazeteler onu ahlak düşmanı ilan etti. Ama Freud susmadı. Gerçek, rahatsız edici olduğunda bile gerçektir diyordu.
Freud'un teorileri yalnızca gözleme değil, kendi iç dünyasına yaptığı yolculuğa da dayanıyordu. Annesine karşı duyduğu hayranlığı, babasına karşı hissettiği öfkeyi itiraf etmişti. Bunları kendi içinde analiz etti, cesurca kaleme aldı. Belki de Oidipus kompleksi, Freud'un kendi çocukluğuyla hesaplaşmasının ürünüdür. Bu yüzden bu teori yalnızca akademik değil, kişisel bir itiraf niteliği de taşır. Freud'un fikirleri Avrupa entelektüel çevrelerinde tartışma fırtınası kopardı. Onun çevresinde toplanan küçük bir grup, Jung, Adler, Melanie Klein, psikanaliz tarihinin ilk çekirdeğini oluşturdu. Ama fikir ayrılıkları kaçınılmazdı. Jung, Oidipus kompleksinin insan doğasının yalnızca bir kısmını açıkladığını söyledi. Daha geniş, kolektif bir bilinç dışı kavramı geliştirdi. Melanie Klein, çatışmanın daha erken, bebeklik döneminde başladığını öne sürdü. Alfred Adler ise tüm davranışların temelinde üstünlük arzusu olduğunu savundu. Freud ise eleştirilere karşı şöyle yazdı: Bir düşünce kabul görmediği için değersiz olmaz. İnsan ruhunu anlamak isteyen onun yasak bölgelerine girmeyi göze almalıdır. Ve o bu sözüyle psikanalizin yalnız kurucusu değil, en dirençli filozoflarından biri olarak tarihe geçti. Peki bu karmaşık teori bugün hayatımızda nasıl yer buluyor? Bir partnerde anne ya da baba figürü aramak, onaylanma ihtiyacı, aşırı kıskançlık ya da suçluluk hisleri. Tüm bunlar çocuklukta anne babayla kurulan o ilk üçgenin yankıları olabilir. Psikanalitik terapi geçmişte çözümlenmemiş bu ilişkileri fark etmeye dayanır. İnsan çocukluğundaki duygusal düğümleri çözmeden bugünün ilişkilerinde özgürleşemez. Oidipus kompleksi belki de bu yüzden her birimizin hikayesinde sessizce var olmaya devam eder. Freud'un kavramı sadece psikolojiyi değil, sanatı ve edebiyatı da etkiledi. Shakespeare'in Hamlet'i, Kafka'nın Davası ve Hitchcock'un Psycho'su. Hepsinde bir şekilde Oidipus yankısı vardır. Otoriteyle çatışma, suçluluk, bastırılmış arzu. Freud'un teorisi belki de modern sanatın en sessiz ama en kalıcı ilham kaynağı oldu. İnsanı anlamaya çalışan her kuşağın yeniden tartıştığı bir fikir. Kimine göre fazla iddialı, kimine göre ise rahatsız edici derecede doğru. Ama bir gerçeği hatırlatıyor. Kendimizi tanımak istiyorsak önce kendi çocukluğumuza bakmalıyız. Bugün Faltmış kanalında Oidipus kompleksinin temellerinden bahsettik. Bir sonraki bölümde insan zihninin başka bir kapısını aralayacağız. Takipte kalın.